Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu Ramazan bayramında biz de nöbetçi kaldık. Nurtav Tavuk Çiftliği'nde bekçilik yapıyoruz. Bütün arkadaşların Ramazan bayramını kutlarım. İnşallah bu Ramazan bayramı hayırlara vesile olur. Filistin'deki kardeşlerimizin dökülen kanları inşallah durur. Onlar da bir nebze bu bayramda rahat ederler. Bütün duamız onlarla. Eşlerin, dostların, yakından ve uzaktan bütün arkadaşların da Ramazan bayramını kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. Her şey gönüllerince olsun.